H P P P H P P P P hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Dünya kanalına hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A S M R videoları izleyeceğiz. Bu da arkadaşlar birinci bölüm rahatlatıcı videolara benziyor. Artık bayağı A S M R bölümleri de gelecek. Ama arkadaşlar bir baktım video kaç milyon izlenmiştir diye düşünüyordum. Dedim ki bence otuz milyon, otuz bir milyon, otuz iki milyon, otuz üç milyon kesin izlenmiştir dedim. Ama baktım kırk dört milyon görünce dedim ki ben de bir çekeyim dedim A S M R. Abone de oldum. Like da attım. Dedim ki ben de çekeyim. Ve başlayalım. Hemen şöyle arkadaşlar geri saralım. Başlıyoruz. Ama çok fazla izlenmiş. İyi izlenmiş yani. Bir de kaç dakikalık video? sekiz. İyiymiş ha. Yeah. Oha. Aa. Rahatlattı. Düşünsene benimkisi de bir milyon izleniyormuş. Ya öyle düşünürdüm. Ama olmayacak. Ama umutsuzluk yapmayacağım. Belki gelecekte on milyon. Aa, bunu sevdim. Bu çok güzelmiş, tamam. Çok güzel. Bu videoda sessiz olacağım. Gerçekten. Sessiz. Her videoda konuşuyordum ama hala devam ediyorum. Sessizim, tamam. Arkadaşlar bugün çok sessizim. Bunu çok uğraşmış yapmakta galiba. Arkadaşlar bunu Arkadaşlar bunu yapmak için bayağı uğraşmıştık kesin. Oha. O neydi be? O mükemmel, mükemmel. Aa, bunlar o.
Ağzım açık kaldı. Çok güzel. Mis. O kadar güzel ki. Bildiğin slime'a aşık oldum. O kadar olduk ya. Oh. Arkadaşlar bugün sessizim. Oha. Çok güzelmiş ya. Aa. Benimki geldi. Çok sevdim az öncekini. Bu da güzel. Bu da güzelmiş. Ya gülen yüze yazık oldu ya. Ya tadı kaçtı. Parmaklarına vurdu. Bu beni rahatsız etti. Oha. Mükemmelmiş bu. Bak bunu sevdim. Rengi de çok güzel yapmış. Uğraşmış bunun için. Boncuklar da yakışmış. Tam bir oka gibi olmuş. Yani Türkçe'ye çevirmeme gerek yok galiba. Bilmeniz lazım. Slime'ları kim çıkarttı merak ediyorum ben. Kim çıkarttı? Dur bir. Arkadaşlar bak sırada ee, bir tane soru soracağım size. Slime'ları kim çıkarttı? Bunu araştırın ve yorumlara yazmayı unutmayın. Artık hiç yorum gelmiyor. Yorumlara bir şeyler yazın. Yani. Hemen geçelim. Beni çok rahatlatmadı. Aa. Rahatlattı. Güzeldi. Oha. Hadi başlayalım. O.
Güzeldi, beğendim. İşte bak bak bunun gibi az önce de mavi renkti. Bak bunlar çok sevimli ya. Görünüşleri de birazcık güzel geldi bana. Sese bak be, sese bak. Mük, mük. Burak Reis. Arkadaşlar yanlışlıkla ağzımdan kaçtı Burak Reis. Pardon. Güzelmiş. Ama A S M R diyemedim. A S M R'lerde genellikle slime oluyor. Neden? Başka şeyler de yapamıyor musunuz? Rahatlatıcı videolar gibi yapın. Bizim izlediğimiz Rahat Kedi'den. Güzel böyle videolar. Yakışır size. Oh, çok güzelmiş. Bu seslerden bir tane rap yapardım. Beatbox olurdu bak bu seslerden beatbox. Aa unuttum ya. Çok nedense unutmuşum. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumları da yorumlar da bekliyorum arkadaşlar. O sorudan o soruyu unutmayın. Yorumlara yazın. Slime'ı kim buldu? A. Oh. Onu yaptıktan sonra insanın bundan on bin tane daha olmasını istiyor. Yani on bin kere yapmak istiyor. Anlamat, anlatamadım galiba ama çok rahatlatıcıymış bu. Rengi de çok güzel. O. Oha. Mükemmeldi. <laughs> Güzeldi. Komik bir şey geldi aklıma nedense. Burak Reis bir şey yapıyordu ya. Bir şey yapıyordu böyle. Bir tam tamına on tane komik bir şey söylemişti. Ben de ona, ona benziyor. Anlamadım. O videoyu izleseydiniz anlardınız. İyiydi. Videoyu burada bitirelim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu mükemmelmiş. Rengini de çok sevdim. Nefes nefese kaldım. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.